Dalga sörfüyle tanışmam e, yaklaşık beş sene, altı sene önce e, bir sörf kulübü Danube'nin buraya gelmesiyle Babalı spotları, yani Kandıra'nın sahillerini geze geze Babalı'yı da gel, Babalı'ya gelmeye başladılar yavaş yavaş. Benim de gö- ben de görüyordum, sörf yapmaya geliyorlardı. E, ilgimi çekiyordu açıkçası. Ve sık sık gelmeye başlarken ben de burada çok suyla alakalı balık tutuyorum ve farklı şeyler yapıyorum, markete bakıyorum. Ee, ilgimi çekti ve bir anda tanıştı, tanıştık. Ve sonradan bir şans verdiler bana, bir sörfü denemek ister misin dediler. Yani böyle <laughs> bir tanışmamız oldu açıkçası. Ee, Danube'nin e, iki sene sonra Danube'nin akademik başladıktan iki sene sonra Danube'nin akademik takımına girdim. Ve Türkiye'nin e, Norveç'te Avrupa Şampiyonası olacaktı. Ve beni oraya çağırdılar. E, yedek oyuncu olarak, yedek yarışmacı olarak. Ve orada aslında e, bir oyuncunun sakatlanmasıyla ben e, milli takımda yarışmaya başladım. Yani o yarışta Avrupa Şampiyonası'nda yarıştım. Ve acayip böyle içime bir his doğdu, ne diyeyim yani, beni çok hırslandırdı ve sevindirdi, mutlu etti ve bağladı sörf açıkçası. Ve iki bin on yedide milli sporcu oldum. A milli sporcu oldum. Ve ardından iki bin on sekizde Babalı'da sörf şampiyonası yapıldı. Ee, sörf şampiyonasında kategori, iki kategoride şampiyon oldum ve ve bu benim sörf aşkımı biraz daha tetikledi açıkçası. Bu düzenlenen şampiyonalara, dünya şampiyonasına gittim Japonya'da. Orada belli bir puan topladım ve bu gittiğim şampiyonalarda puan toplayarak, e, olimpiyatlara katılma şansımı arttırmaya çalışıyorum.
Ve inşallah olimpiyatlarda Türkiye'mi, bayrağımı dalgalandıracağım ve oraya katılmak benim için ve ülkemi temsil etmek, ülkemi başarıya ulaştırabilmek ve bayrağımı oralarda dalgalandırabilmek benim için çok önemli bir şey. Ve bunun için e, tüm kalbimle, tüm azmimle e, bayrağımı dalgalandırmak için çalışmaya çalışıyorum. Kendim yettiğince daha fazlasını yapmaya çalışıyorum. Yani dalga sörfü de olimpiyatlarda ilk defa bu, bu sene, yani olimpiyatların kaç senelik, iki bin yıllık bir tarihi var neredeyse. Yani bu ilk defa gerçekleştirilen bir organizasyonda Türkiye'mi temsil etmek, o bayrağımı dalgalandırmak benim için çok onur verici olacak. Ee, İnşallah Allah'ın izniyle bayrağımı oralarda dalgalandıracağım.
Yani dalga sörfü e, olimpiyat tarihinde ilk defa iki bin yirmi olimpiyatlarında olimpik bir branş oldu. E, bunun etkisi bizde çok büyük. Çünkü şu anda olimpiyatlara hazırlanan ve bizim Babalı köyümüzden yetişen, akademimizden yetişen e, iki tane gencimiz şu anda e, olimpik sporcu olarak olimpiyatları takip ediyorlar. Tabii iki bin yirmi, iki bin yirmi olimpiyatları biliyorsunuz bu pandemiden dolayı iki bin yirmi bire ertelendi. Ee, şu anda önümüzde yaklaşık altı yedi aylık bir dönem var. Bu dönemde eğer çocuklarımız olimpiyat kotasını tutturabilirse belki bir Türkiye'de tarih yazacaklar. Yani ilk defa olan bir spor branşında tamamen yerel halkın kendi çabalarıyla olimpiyatlara katılıp, ee, yani olimpiyat neşesini ve keyfini, ee, bu olguyu yaşamak istiyoruz açıkçası. Bununla ilgili önemli, e, organizasyonlarımız ve çabalarımız var. Bir tanesi benim kızım Aleyna Hadimoğlu. Ee, öbürü de bizim Babalı bölgesinden yetişen, e, Babalı'nın yerlisi olan Yörüklerden Yasin Pehlivan var. Yasin şu anda her gün neredeyse antrenmanlarına devam ediyor. Aynı zamanda bu sene, e, Besyo'yu kazandı, Spor Akademisi'ni kazandı Düzce. Hem eğitimine devam ederken bir taraftan da olimpiyatlara hazırlanıyor. Ee, Yasin çok niş bir çocuğumuz bizim. Bunun sebebi şu: İlk defa dalga sörfüyle kulübün buraya gelmesiyle tanıştı. E, fakat kendisindeki inanılmaz potansiyel, e, inanılmaz yetenek ve istek onu milli takıma kadar yükseltti. Milli takımdan da en son Dünya Şampiyonası'nda almış olduğu Norveç'teki puanlarıyla birlikte şu anda da olimpik sporcu olarak iki bin yirmi bir olimpiyatlarına hazırlanıyor.
Sensin ya oradan. Yeni olan.